Merhabalar herkese. Bir Kitap Bir Film Podcast'ın üçüncü bölümünde karşınızdayız. Ben Eylül Görmüş, karşımda her zamanki gibi Tuğçe Arslan Uçar var. Ve yine her zamanki gibi üç bölümde hemen her zamanki jargonuma geçtim. Çabuk adapte oluyorum. Tuğçe'ye nasılsın ve bu hafta neler izledin ve okuduysan neler okudun diye sorarak başlıyorum.
Merhaba Eylül. Ee, iyiyim. Güzel bir haftaydı. Bu akışta ben sana nasılsın diye soramıyorum. Onu fark ettim. Ee, hep sen bana nasılsın <laughs> diyorsun ve orada kalıyor.
Doğru.
Umarım sen de iyisindir diyerek süper.
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim.
Bu haftaya giriş yapayım o zaman. Ben bu hafta Bergman Adası'nı izledim. İzledimle başlıyorum çünkü bu hafta e, hiçbir şey okuyamadım açıkçası.
Hı hı.
E, bu programın önemli unsurlarından biri de dürüst olmak. Bu hafta yoğunluktan <laughs> yalnızca tek bir film izleyebildim.
Tabii, şüphesiz.
Ama film film içinde e, Bergman olunca konu tabii başka filmleri de doğurdu. E, son dönemin yükselen otörlerinden, otör sineması örneklerini, çok iyi örneklerini veriyor. E, Mia Hansen-Løve'ün e, filmi Bergman Adası, son filmi e, çok da konuşuldu aslında. Cannes'da da Altın Palmiye için yarıştı. E, Gelecek Günler, Elveda İlk Aşk gibi son dönemde yine çok sevilen filmleri var yönetmenin. E, Vicky Krieps ve Tim Roth başrollerinde oynuyor. İsminden de anlaşılacağı üzere Bergman Adası'na, e, Faroe Adası'na bir yolculuk yapıyoruz filmde. E, Bergman Haftası dolayısıyla gerçekten böyle bir hafta var bu arada. E, festivale konuk olarak, konuk katılımcı olarak davet ediliyor bu çift. E, biri yazar, biri yönetmen çiftimizin. E, onlar da burada işte filmleri gösteriliyor, çeşitli konuşmalar yapıyorlar ama bir taraftan da o Bergman'ın dünyasına giriş yapıyorlar. Çünkü o haftayı kendi üretimleri için bir fırsat olarak değerlendiriyorlar. Yani işte ikisi de senaryoları üzerinde çalışıyorlar. Çiftin ilişkisi Bergman filmlerindeki gibi ilerliyor aslında. O Bergman dünyasına gerçekten dahil oluyoruz. Yönetmenin de son dönemdeki kişisel hikayesinden de biraz yola çıkıyoruz ve onun hikayesine de dalıyoruz gibi oluyor. Çünkü Olivia Assayas'la bir ilişkisini noktaladıktan sonra e, bu filmi çekmeye başlıyor. Olivier Assayas da kim? Double V'den Çifte Hayatlar, benim yine çok sevdiğim bir filmden tanıdığımız e, yönetmen. E, ikisinin böyle uzun dönemli bir ilişkisi var ve o ilişkiyi bitirdikten sonra e, bu filmi yazıyor yönetmen. E, o yüzden o ilişki biraz onların ilişkisine de gönderme gibi. O anlamda bir e, kişisel de bir metin olarak değerlendirebiliriz.
E, bu adaya gidip ve Bergman'ın gerçekten işte Bir Evlilikten Manzaralar filminin geçtiği evde kalıyorlar mesela. E, ikisinin arasındaki o ilişki e, Bergman'ın filmlerindeki gibi ilerliyor ve Bergman sevenler için bence çok iyi bir seyirlik. Çünkü çok fazla sinemasal gönderme var. Hem Bergman sinemasına e, hem de böyle bildiğimiz bir sürü filme. E, filmde tanıdığımız e, bir karakter daha var son dönemde. E, The Worst Person in the World'de e, izlediğimiz Axel karakteri. E, Joachim Trier filmlerinden tanıdığımız Anders e, Danielsen Lie, umarım doğru telaffuz ediyorum bu ismini. E, Norveçli oyuncu. Onu da yine bir karakterde görüyoruz. Film böyle biraz film içinde film gibi ilerliyor. E, çünkü ana karakterlerimizden Chris bir senarist ve senaryosu üzerinde çalışırken e, biz o senaryoyu e, sevgilisi Tony'ye aktarırken e, görüntüsel anlamda da görüyoruz. Yani filme, e, filmin akışına o da dahil oluyor. E, o yüzden böyle film içinde film gibi ilerliyor. Ben belki yani ilk akışta baktığımda ana kastaki oyuncuların o ilişkisini görmeyi daha çok sevmiştim filmde ve öyle gider diye tahmin etmiştim. Ama bu e, kurgu içinde kurguda e, hiç sırıtmıyor ve bence çok güzel bir seyirlik e, ortaya çıkıyor. E, özellikle Bergman sevenlerin genel olarak seveceğini düşünüyorum e, bu filmi. E, bir şey var e, ta, not ettiğim, onu okumak istiyorum. Bizim seninle üstünde çok konuştuğumuz bir şey. Belki böyle buradan böyle minik de bir e, tartışma doğurur aramızda e, üzerine. E, Chris şöyle bir şey söylüyor Bergman'la ilgili konuşurken. E, ben belirli bir tutarlılık ararım. Sevdiğim sanatçılar kendi hayatında iyi davranmadıklarında üzülüyorum <laughs> diyor. Biz de çok üzülüyoruz biliyorsun.
Of, evet.
E, oradaki adam da şöyle cevap veriyor. O halde yanıtını aldım Chris. E, Bergman sanatında olduğu kadar yaşamında da acımasız biriydi diyor. E, bu arada işte çocuklarıyla falan dokuz tane çocuğu var Bergman'ın. E, ilişkisi çok kötü. O adada hiç kimse Bergman'ı sevmiyor gibi bir durum var. E, o da diyor ki işte filmler seni iyi bir yapar, onun filmleri beni incitiyor. O zaman neden seviyorsun diye soruyorlar. O, bilmiyorum diye yanıt veriyor. Ben de aslında bunun yanıtını arıyorum. Bence Bergman'la ilgili e, çok iyi de bir e, çıkarımdı bu. Ben filmi sevdim. E, Bergman severlerin de seveceğini düşünüyorum açıkçası e, diyerek filmle ilgili e, kısmı bitiriyorum. Senin burada söylemek istediğin bir şey varsa, ne izle, yoksa e, ne izledin, e, ne okudun diye sormaya geçebilirim.
Tamam, ikisini de yanıtlayayım. Ee, filmi dinlemek senden çok güzel oldu. Bu sene Film Ekimi'nde yine gösterilmişti geçtiğimiz yıl ve çok da beğenilmişti, konuşulmuştu. Ben fırsat bulamamıştım izlemeye. İzlemek istediğim bir film, merak ediyordum. E, muhakkak bir noktada izleyeceğim. Ee, sorunun cevabı yani, yani işte sanatçıyı eserinden ayrı nasıl değerlendiririz, değerlendirebilir miyiz sorusu. Ya bu büyük bir mesele yani. Ben e, bileğinde yüzyıllık yalnızlık yazan bir insan olarak böyle şöyle bir kabus sürekli, yani Marquez'le ilgili korkunç bir şey öğrenirsem bu dövmeyi ne yaparım gibi, böyle sevgilinin adını yazdırırsın, sonra ayrılınca üstüne ejderha yaptırırsın <laughs> falan, böyle bir şey vardır ya. Ya bu beni çok korkutan bir şey yani bir sanatçıyı sen, yani yüzyıllık yalnızlık yüzyıllık yalnızlık olmaya devam edecek o zaman yine benim için ama e, bu bayağı bir sıkıntılı bir şey. O yüzden çok da böyle öğrenmemeye de çalışıyorum aslında yazarların hayatlarını ya da işte yönetmenlerin. E, bu soru böyle yıllarca tartışılmaya devam edecek bir soru herhalde deyip kendi e, şey benle ilgili kısma geleyim. Ben bu hafta bir adet film izlemeyi başardım yine. iki bin on yedide Cannes'da gösterilen e, Fransız yönetmen Tony Gatlif'in filmi Djam diye yazılan Aman Doktor diye Türkçe'ye çevrilmiş bir Türk-Yunan-Fransız ortak yapımı film. Çok çok tatlı bir filmdi. Babamın ısrarıyla e, izledim. Hatta e, benim işte en yakın arkadaşlarımdan biri e, İdil, onunla beraber izlet. Sakın yalnız izleme dedi. Çok tatlı bir e, dostluk, e, kız kardeşlik dostluk e, hikayesi diye söyledi. Biz de dinledik sözünü ve beraber izledik ve çok hoş bir filmdi. Yani çok uzun uzun anlatacağım bir şey yok ama şeyi söylemek istiyorum. Yani dediğim gibi iki bin on yedi yapımı, e, görece yeni bir film ve e, bir e, yani Yunan adasından, Midilli'den Türkiye'ye bir seyahat ve onun geri dönüşünü anlatıyor. İki genç kızın hikayesini. E, ve e, aslında çok, yani sinema da ben böyle sinema çok seviyorum. Böyle küçük insan hikayelerini çok hoş biçimde anlatan, çok dokunan e, bir film ve bir taraftan da e, büyük hikayeleri de içine çok böyle çok e, örtülü biçimde e, eklemeyi başarmış. Yani göçmen krizi, ekonomik kriz, onun gerçek insanlar üzerindeki etkisi filanını da e, böyle küçük küçük veren çok hoş bir filmdi. Çok da zaten vaktiyle beğenilmişti e, hatırladığım kadarıyla. Sen de izlemiştin zannediyorum filmi, değil mi?
Evet, ben de izledim. Ben de çok beğendim. Çok da sevdiğim bir sinema tarzı.
Hı hı.
Ben de böyle küçük hikayeleri, küçük insan hikayelerini gerçekten çok seviyorum. O doğal akışında izlemek. Bir de tabii coğrafya itibariyle de bizi çok etkileyen bir film.
Evet.
Müziklerinde de Melike Şahin vardı sanırım, böyle birkaç şarkıyı seslendirmişti. O, o zaten hani Yunan ve Türk olunca o ortak müziklerden de etkilenmemek mümkün değil.
Hı hı.
E, çok keyifli bir film. Böyle izlemeyenler için bence mutlaka izlemelisiniz tavsiyesi olabilir böyle. Güzel vakit geçirmek, böyle arkadaşlarla bir araya gelince izlemek için gerçekten iyi bir seyirlik.
Kesinlikle. Aynen. Mubi'de gösterimde bu arada öyle izledim. E, bilginiz olsun. Deyip e, okuduklarıma geçeyim. Madem sende bir şey yok. Burayı da ben e, devralıyorum. Ben de çok fazla okuyamadım. Geçen haftaki performansımı sergileyemedim. Çok yoğun bir haftaydı iş açısından. E, Dostoyevski'nin e, Öteki kitabını okudum. İkinci romanı kendisinin. E, çok da tartışmalı bir roman aslında. E, ilginç bir kitaptı. Yani böyle vaktiyle çok çok eleştirilmiş ve do- yani kitap bu arada ön sözü şeyle başlıyor. Dostoyevski bu romanı için büyük bir başarısızlık der falan diye başlıyor. Ben böyle ya önümde iki yüz elli sayfa var ya bu biraz motivasyon kırıcı oldu falan diye başladım ama Dostoyevski külliyatını bir noktada tamamlamak gibi bir derdim olduğu için el mecbur okudum. Bence biraz kendine acımasızlık etmiş. Kötü bir kitap kesinlikle değil. Ee, özellikle bu e, sonrasında edebiyatta çok göreceğimiz bu e, öteki şeytani ikiz, e, insanın kendisine şeytani ikizi fikrini e, işleyen bir kitap. Oldukça ilginçti. Kafka'yı çok etkileyen kitaplardan biri olduğu söyleniyor. Bu da çok şaşırtıcı değil çünkü kahramanımız böyle neredeyse Kafkaesk diyebileceğimiz bir şeyin içinde, çaresizliğin ve kapana kısılmışlığın içinde o şeytani ikiziyle ne yapacağını çözmeye çalışıyor. Ben beğendim kitabı ama bu ikiz konusu ile ilgili yine sevdiğim bir yazara da referans vermeden edemeyeceğim. Portekizli yazar Jose Saramago'nun Kopyalanmış Adam kitabı vardır. Yine benzer bu işte şeytani ikiz konusunu işleyen. Çok çok iyidir. Hani bu konuya merakı olanlara onu söyleyebilirim, onu da söyleyebilirim. Bu arada Öteki'nin iki bin on üç yapımı bir de filmi varmış. Bunu da okuduktan sonra öğrendim. Aslında oyunculuğuyla bildiğimiz, hatta benim I T Crowd dizisindeki karakteriyle, Nerd karakteriyle çok sevdiğim Richard Ayoade'nin yönetmenliğini yaptığı ve üstelik de böyle Jesse Eisenberg ve Mia Wasikowska'nın oynadığı, yani şeyde kadroda böyle iddialı bir uyarlaması, sinema uyarlaması varmış Dostoyevski'nin bu kitabının. Zaten bugüne kadar uyarlanmamış olması da ilginç aslında. Merak edenler ona da göz atabilirler. Bir de e, İngiliz yazar Julian Barnes'ın e, Manş Ötesi kitabını okudum. E, ilk öykü kitabı kendisinin, kısa öyküler. Fransa ve İngiltere ilişkisini, yani Manş Ötesi o yüzden e, inceleyen, böyle bir ucu Fransa'da bir ucu İngiltere'de olan, e, da İngiltere'ye değen bir takım öyküler anlatıyor. E, Ben Julian Barnes seviyorum. E, Okuduğum kitaplarını şu ana kadar çok sevdim ama bu kitapta hiç aradığımı bulamadım. Yani çok karmaşık ve yorucu geldi. İçine giremedim öykülerin. Çok fazla isim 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 böyle bir bir şekilde Ya beni almadı kitap. E, maalesef böyle biraz sıkılarak tamamladım. Julian Barnes'ın diğer kitaplarındaki o muzip ve zekice şeylerden biraz yoksundu. Belki de ilk dönem kitaplarından biri olduğu için. E, hali hazırda da yeni başladığım e, Carlos Fuentes'in, Meksikalı yazar, bilirsin ne kadar aşk duyuyorum kendisine. E, Deri Değiştirmek kitabını okuyorum. Büyük kitaplarından biri. beş yüz elli sayfa, haftaya bitirmiş olursam üzerine konuşuruz ama çok önemli bir kitabı, e, yani yazarın külliyatının önemli kitaplarından biri. E, kitabı Cortázar ve o zamanki eşi Aurora'ya ita, e, ithaf etmiş. Kitap öyle başladı ve zaten ben o ithafla birlikte tav-, tavlanmış bulundum. E, ama ilginç bir kitap, yani beş yüz elli sayfa ve yirmi dört saatlik bir öykü anlatıyor aslında. Merak ediyorum, iyi de gidiyor. E, onun üzerine de haftaya inşallah konuşuruz diyorum ve e, bu geçtiğimiz haftanın raporu benden bu kadar diyerek bir varsa yorumunu alıp sonra da haberler faslına geçelim diyorum.
Önümüzdeki hafta heyecanlı o zaman Fuentes gelecekse e, senden tutkulu bir yorum alacağız diye tahmin ediyorum.
Bitirebilirsem. Tabii. Aynen, edebiyat işte böyle olmalı falan diye bağıracağım burada, biliyorsun çok heyecanlanıyorum böyle şeyler okuyunca.
E, haberler. <laughs> Evet, heyecanlı. Biz de heyecanlandık. O zaman haberlere geçelim dediğin gibi. Bir dijital platformlarla başlayalım. E, Mubi'de Benedetta var. Senin üstüne söyleyeceklerin vardı.
Hı. Hı.
Ben izlemedim e, ama sen dolusun biliyorum bu konuda.
Geldik buraya. Evet. Ya gerçekten yine Film Ekimi'nde izlediğim işte Paul Verhoeven'in, ki kendisi sansasyonel film çekmeyi seviyor malum. E, bu da çok bekleniyordu. Bir e, aykırı rahibe hikayesi. Yani gerçek hikayeden yola çıkan e, bir lezbiyen e, rahibe hikayesi anlatıyor. E, yani gerçekten çok çok kötü bir filmdi. Bence gerçekten çok kötüydü yani. Ee, ya böyle sadece provokatif olmak için çabalamış, doğru düzgün çok bir şey söylemeyen, bir böyle bir karmaşık, e, o yani o yani çok etkili bir bir kadın rahibe var ve işte tamam kadın lezbiyen ve işte tırnak içinde günahkar kilise e, şeyleri uyarınca. Fakat bir yandan da çok güçlü bir figür, e, yani kitleleri acayip mobilize etme kabiliyeti olan biri. E, ve bir toplumsal histeri yaratma becerisi var. Yani bunlar aslında çok, bu çok ilginç bir konu ve çok iyi e, işlenebilecekken e, çok yani şey çekilmiş. Yani özellikle o lezbiyenlik şeyi, yani böyle bir, yani o lezbiyen eşcinsel sevişme sahneleri tam böyle bir erkeğin fantezisinden ibaret gibiydi. Yani çok bana çok çiğ geldi o, o, o şeyler, sahneler. Bir de sinematografik olarak yani set mesela çok kötüydü. Yani insan böyle şey yapamıyor, hani bu bir dönem filmi işte orta çağ, o, o, yani o yıllarda geçiyor. Ve o kadar kötüydü ki yani böyle şey, yani dünyayı kurtaran adam filan seti düzeyinde, öyle diyeyim yani. Çok şaşırtıcı şekilde kötüydü yani. Ee, Valla ben hiç beğenmedim. İzlemek isteyen buyursun. Çok konuşuldu diye. Evet, bu kadar. Bu, bu, bu söyleyeceklerimi söyledim. Rahatladım biraz. Teşekkürler.
Artık bunun üstüne de izlemek isteyen varsa buyursun. <laughs> Buyursun izlesin.
Yani ben uyarımı yaptım.
Ee, yine Mubi'de e, Haneke filmleri gösterimi devam ediyor. Piyanist var şu anda. Ama zannediyorum ki koleksiyon kısmına geçtiğinizde diğer filmlerine de hala ulaşabiliyorsunuz. Hatta böyle ilk filmine kadar gidebileceğiniz bir çok güzel bir seçki var şu anda. Yani böyle hani e, Amour gibi filmleri değil de böyle daha kıyıda köşede kalmış filmler de var.
Hı hı.
E, Haneke severler Mubi'ye göz atabilir. E, vizyonda baktığımızda e, Kabus Sokağı var. Guillermo del Toro'nun e, son filmi. E, Bradley Cooper başrollerinde, Rooney Mara, e, Cate Blanchett, Toni Collette gibi böyle bir yıldızlar kadrosu var bu kez filmde. E, ben izlemedim e, ama böyle bir yıldızlar kadrosunu izlemek isteyenler için, meraklısı için e, güzel olabilir.
Hı hı.
dokuz Şubat'ta Kieslowski'nin bir filmi gösterime giriyor başka sinemada. Aşk üzerine kısa bir film. Yine çok bilinmeyen filmlerinden biri Kieslowski'nin, ya da şöyle söyleyeyim, yani bilinmeyen değil de hani her yerde gözünüze çarpacağınız filmlerinden biri değil. E, bence güzel bir e, dokuz Şubat için güzel bir yakalanabilir bir aktivite o hafta için. E, özellikle belirtmek istedim o filmi. on dört Şubat'ta da Love Actually giriyormuş yine başka sinemada. Bu da böyle ya çok tatlı <laughs> diyebileceğimiz bir şey.
Evet.
Böyle on dört Şubat'ta e, güzel bir nostaljik bir etkinlik olabilir. Sinematek tarafını konuşalım biraz. Benim de böyle eski mahallem sayılır. Kadıköy'de e, Yoğurtçu Parkı'nın orada Sinematek açıldı. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, duyurmuş olalım. E, iki Şubat'ta da gösterimlerine başladı. Bir, yani tam açıldığı araya pandemi girdi vesaire, biraz uzadı o süreç. E, şu anda Luis Buñuel filmlerini gösteriyorlar. E, Bir Endülüs Köpeği, Yok Edici Melek, Gündüz Güzeli gibi böyle bilinen, çok sevilen toplam on beş filmlik bir seçki var. E, sevenler yakalasın. E, yine böyle belgesel sinemayı sevenler için de belgesel sinemada bir şeyler oluyor başlıklı bir program var. E, onu da takip edebilirsiniz. Bir de Scenes from a Marriage konuşmuşken, yani bu kadar Bergman konuşmuşken beIN Connect'te iki bin yirmi birde bir Scenes from a Marriage'ın bir e, dizi versiyonu çekildi. Mini dizi. E, Oscar Isaac ve Jessica Chastain'li. Ben çok severek izledim. Yani son dönemde en sevdiğim filmlerden biriydi. E, hatta <laughs> böyle e, evde bir şey, artık benim bu tip sevdiğim işte Marriage Story, Scenes from a Marriage gibi böyle filmler e, izliyorum ve çok seviyorum genelde o tarz sinemayı, diyalog üzerine kurulu sinemayı ve evde e, eşim Tunca benimle dalga geçiyor. Yine iki tane çift bulmuşsun mıy mıy konuşan <laughs> olarak karşılanıyor artık evdeki bu sevgim ama e, çok iyi bir uyarlama.
<laughs>
E, bence böyle bir um, o ilişkinin evrilmesi ve karakterlerin nasıl yön değiştirmesi üzerine e, onu da sevenler beIN Connect'te e, bence bu mini diziyi kesinlikle yakalasınlar diyerek e, bu kısmı bitiriyorum ve haberler kısmını sana devrediyorum.
Evet, e, teşekkürler. Ben de bir iki bir şey söyleyeceğim. E, geçtiğimiz hafta aslında gösterime girenlerden e, Kürtaj, Annie Ernaux'un uyarlaması e, Kürtaj filmi gösterime girdi. E, Annie Ernaux sevgimizi daha önce karşılıklı olarak dile getirmiştik. Fransız yazar Annie Ernaux'un. E, çok ben film ekiminde izledim yine. E, iyi bir uy- şey, e, kitap yani uyarlama. Geçtiğimiz hafta bahsetmedik diye hatırlıyorum. Bahsettiysek af buyurun ama e, bahsettiysek de tekrar hatırlatmış olalım gösterimde şu an. Onun dışında e, beIN, beIN Connect'te yine e, Salinger Yılım filmi var. E, daha bir iki sene önce o, oldukça konuşulan filmlerden biriydi o da. E, J D Salinger eserlerinin filme uyarlanmasına izin verilmediği için e, etrafında dolaşan filmler çekilip duruyor. Bu da onlardan bir tanesi. E, onun etrafında geçen bir e, hikaye. E, yani yazarı merak edenler çok fanı var çünkü Salinger'ın, göz atabilirler. Bir de yine Blue T V'ye bu hafta Mon Roi geliyor. Prensim diye çevrilen iki bin on altı filmi. E, beni çok sinirimi bozan bir film olmuştu. E, ıssız, bir, bir tür e, ıssız adamın şey şubesi gibi, Fransız şubesi gibi. E, Cannes'da Altın Palmiye e, için yarışmıştı vaktiyle. E, bu arada e, Kürtaj'ın da Venedik'te Altın Aslan aldığını hatırlatayım. E, yani çok iyi bir film, onu unutmayın. E, ödül demişken aklıma o geldi. Sen Mon Roi'yi izlemiş miydin?
Ben Monroe'yu çok seviyorum. Yani bu arada sinir bozma konusunda haklısın. Yani olur, olacak iş değil.
Evet.
Olacak iş değil. E, karakter itibariyle ama e, hikaye ve yani şey zaten kadının ismini hatırlayamadım şu anda oyuncunun.
<laughs>
E, çok özür <laughs> diliyorum kendisinden.
E, Emmanuel Bercot.
Hiç alakası yok, asla haberi olmayacak. <laughs> Evet.
Evet, Emmanuel Bercot.
E, zaten e, evet zaten Cannes'da da en iyi kadın oyuncuyu almıştı e, o yıl.
Ben not almıştım, söylemiş olayım. Ben de hatırlamıyorum. Aynen. Hı.
Mükemmel bir performans.
Evet.
E, yani genel olarak oyuncu performansları çok iyi zaten. E, ama dediğin gibi yani çok sinir bozucu bir erkek karakter var gözümüzün önünde ama filmi çok seviyorum genel olarak.
Evet, evet.
Yok, ben de sevmiştim. Yani iyi bir film. İzlemeyen olduysa varsa ben de tavsiye ediyorum. Sadece evet biraz e, sıkıntıları olan bir konu. Yani işte bildiğimiz şeyler aslında bir yandan da. E, neyse söylemiş olalım. E, onun dışında kitap haberlerine geçeyim ben ufaktan. Sonra da zaten tamamlarız. E, şimdi geçtiğimiz hafta e, Yapı Kredi Yayınları, bunu Instagram'da duyurmuştuk ama burada da söyleyelim. Yeni bir John Berger kitabı yayınladı. Bolonya'nın Kırmızı Tenteleri. Ee, Bir küçük minik bir kitap. Beni çok heyecanlandırdı. Bologna çok sevdiğim bir şehir. Ee, Oraya John Berger'in gözünden bakma fikri beni çok e, gerçekten böyle merakımı uyandırdı. O, onun gözünden o Bologna'nın mimarisine bakan, o binaları, şehrin tarihini, kültürünü inceleyen ve işte bir küçük deneme kitabı. Ee, Yayınlandı, yeni yayınlandı Yapı Kredi Yayınları'ndan. Ee, Bir onu söyleyelim. Onun dışında Can Yayınları Şubat seçkisini duyurdu. Bir takım iddialı kitaplar var. Bir yeni Isabel Allende kitabı var mesela. Ülkemizde çok sevilen bir e, yazar, Şilili kadın yazar. Denizin Uzun Taç Yaprağı. E, sanıyorum e, bugün salı itibariyle e, kitap evlerinde olacak. Ee, onun dışında Japon yazar, e, bin dokuz yüz doksan dörtte Nobel alan, hiç okumadığım ama yine seveni çok, Kenzaburo Oe'nin Sessiz Çığlığı'nı yayınladılar. Ee, yine e, çok seven olduğu için duyurmuş olalım. Ee, onun dışında da, e, aha, bu arada Şubat seçkisinde Can Yayınları'nın çok yani heyecan verici kitaplar var. Yeni bir Thomas Mann geliyor mesela. Bir tane e, Güney Afrikalı yazar Coetzee'nin İsa'nın Okul Günleri kitabı geliyor. Yani ben Can Yayınları'nın bu şeyini çok seviyorum. Bir yazarın bütün kitaplarını basma politikasını, böyle benim gibi külliyat okumayı sevenler için. E, o iki külliyata da eklemeler geliyor, söylemiş olalım. E, onun dışında böyle ilginç bir kitap çıktı. Yine Yapı Kredi Yayınları'ndan, daha doğrusu çıkacak bu ay içinde. E, geçtiğimiz hafta duyuruldu. Bir Orwell biyografisi, çizgi roman biyografi ama. E, oldukça ilginç gözüküyor. Çok böyle bir şey, hem çizimleri hem içeriği itibariyle çok iyi olduğu söylenen bir kitap. Orwell adıyla e, yayınlanıyor. Pierre Christin'in yazdığı e, ve işte çeşitli farklı kişiler tarafından resimlenmiş bir Orwell biyografisi geliyor. Bir de yine biyografilerden Runik Kitap'tan bir Bulgakov biyografisi çıktı. J A E Curtis isimli bir Rus edebiyatı uzmanı profesörünün yazdığı bir kitap. Bulgakov'da yani özellikle Usta ile Margarita'sını çok insan okumuştur diye düşünüyorum. Okumadıysanız da lütfen okuyunuz. Çok önemli bir, yani Çarlık Rusyası'nın çöküşüne, Sovyetlerin kuruluşuna tanıklık eden o dönemin çok ilginç yazarlarından biri. Yeni, görece çağdaş Rus yazarların en ilginçlerinden biri.
O klasikten bir sonraki dönem Rusları diyelim yani hemen sonrasındaki. Ee, onun da e, şu anda ön siparişte e, zannediyorum yeni duyuruldu. Bulgakov biyografisi de çıkanlar arasında. Onun dışında kitap haberleri de şimdilik bu kadar gözüküyor bu hafta. E, ama bayağı bereketli bir hafta olduğunu söyleyebiliriz zannediyorum. E, kitap haber şey yeni kitaplar açısından. E, benden de haberler bu kadar.
Öyleyse bu haftayı da bitirebiliriz. Herkese teşekkür ediyoruz bizi dinlediği için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Sevgiler.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.